Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Çok güzel bir yere geldim. Şimdi arkadaşlar burayı besleyen gümrük müdürü neydi abinin adı?
Yalçın Çınar.
Yalçın Çınar abinin kuşların olduğu yere geldik arkadaşlar. Kendisi rahatsızlanmış arkadaşlar. Epeydir kuşlara bakmıyorlarmış. Sadece haftada yemini koyup gidiyorlarmış. Çok büyük rakamlar arkadaşlar. 1 milyon lira para harcamış sadece kuşlara. 5-6 senedir bakıyor biliyorum. Geçen sene çok güzel beyazlar oynadı. Dumanlılar, Araplar oynadı. Göklerden seyrettik. Bozduman ikili seyrettim. Çok mesafeliydi burada ben. Kendisi pek göstermek istemiyordu kendi. Kendisi de burada yok zaten. Arkadaşlar yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bu kuşların anneleri babaları doğru mu abi bilemiyoruz. Şimdi arkadaşlar bunlar Erzurum'dan getirdiğini biliyoruz. Seçerek aldı bu kuşları. Beyazları. Çok eskiden beri besliyor bu kuşları. Bunlar beyazlar arkadaşlar ama hangisi eş, hangisi şey bilmiyorum burada. Yani içeride de böyle yeri var normalde. Hepsini ayırdık. Aa bir tane orada bozkirli kalmış abi. Ha onu sakat yerdeydik doğru. Ayırdık arkadaşlar böyle. Beyazları bu şekilde. Ben çok mesafeli, çok böyle atışlı kuşlar seyrettim. Sesleri, süratleri çok güzel kuşları. Kupa tarzı kuşlar değil ama arkadaşlar. Böyle sayı yapan kuşlar değil. Bilginiz olsun. 13, 15, 16 seferler yapan hayvanlar. Bu beyazlar.
2 sene önce mükemmeldi şu.
Şu kuşu kuyruğu boyalı olan 2 sene önce seyredilmiş evet. Atan kuş değil mi o abi?
Evet, atan kuş.
O boyalı olan dişi. Şu beyaz, şu beyaz. Arkadaşlar yani bunlar hangisi anne, hangisi baba bilemiyoruz. Biz de biliyoruz. Kendisi rahatsız. Gözüm görmesin gidin hepsini alın dedi kuşları.
Covid olmuş ya. Dışarı çıkamıyor.
Allah Allah.
<laughs> Doktor demiş dışarı çıkmayacağım.
Zaten bakmıyordu gelip de değil mi?
<laughs> Öyle.
Yemini suyunu koyuyordunuz. Beyazlar bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalda gene anne baba ve arkadaşlar kuşlar. Aa bak şu kuşa ben dişi diyordum ha. Perçemli erkekmiş. Bu kuşlarda bir tane yanar döner var içinde. Bu kuşlar da gene bir sülale. Çok eski kuşları bilenler bilir bu kuşları nereden alındığını. Çok yerinden almış bu kuşları da.
Çok büyük paralar harcadı ya.
İsmini söyleme dedi arkadaşlar. İsmini söyleme dedi. Bilginiz olsun. Bu aldığım yerinde. Çünkü çok büyük rakamlar vermiş almış bu Araplar, Dumanlarda. Bunlar da bir sülale arkadaşlar. Bir tane yanar döner var içinde. Ama hangisi bunların baba, hangisi anne onu da bilmiyorum. 3-4 senede çoğalıyor burada bu kuşlar. Ama uçurdu gördü. Kaç yaşına girdi Yalçın amca ya?
80'e geçti.
80'i geçti mi? İyi kuşçudur arkadaşlar. Yani bu kuşlar da güzel beyler. Artık kadere kısmet şu Arap bıyıklı falan. Çok güzelmiş. Şundan mı eş acaba?
Vallahi çok güzelmiş. Burada bir kümes arkadaşlar. Gene içeride burada da hiç kuş kalmadı, gösterebilirim. Arkadaşlar yani ayırmadık hiç. Burada boş böyle. Arkadaşlar bunları da Ankara'dan almış zamanında. Gökler ve bozlar bunlar da. Şöyle arkadaşlar. Gökler ve bozlar. Ufak yavrular vardı. Buradaki bir arkadaşımız bahçede bir abimiz daha besliyor. Onu kümese koyduk. Postaları falan var. Ufak yavru olanları. Değerli dostlar. Eski gökler. Şöyle güzel gökler, bozlar var. Hazırlar da varmış içinde ama hangisi bilemiyoruz arkadaşlar. Ama tabii epeydir uçmuyor. Arkadaşlar bunlardan bir tane bozkirli, bir tane boz dumanlı kirli seyretmiştim ben. İyi mesafe vardı. Kuşlarda bilginiz olsun. Koca yaşlı bir erkek var burada. Gaga maga gitmiş. Şu koca yaşlı bir erkek. Şu öyle bir tane eserli bir erkek var. Yani burada artık şansa kadere anne baba bilemiyoruz dediğim gibi. Söylemedi de. Şu dişi mi acaba ya? Burada da gene bunlar var arkadaşlar. Boz dumanlı kirli. Bir tane takkalı var. Bir boz kirli var. Bunlar da bir sülale. Gene bunlar var arkadaşlar. Şu dişi falan güzelmiş. Dumanlılar. Bir tane sarı var. Onu bir yerde seyredip almış arkadaşlar. Şu dumanlı perçemli var. Şu dumanlar var. Dumanlı grubu, kirli grubu arkadaşlar bunlar da. Bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. 80 tane burada kuşumuz var. Bunları götüreceğiz. Kümesleri falan boşaltacağız arkadaşlar burayı. Bakamadığı için. Böyle güzel bir tesis yapmış aslında. Ama bakamamış. O yüzden götüreceğiz. Cumartesi günü kısım kısım artık hepsini çıkartamayız ama kısım kısım mezata çıkartacağız arkadaşlar. Beyazlar falan büyük kuşlar arkadaşlar. Yani Araplar, beyazlar, gökler. O boz dumanlı kirlilerden seyrettim. Şu ortadaki kümesi bilmiyorum. Ama hep iyi kuşlar var. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar.